Evet gençler, Nagel noktası serisine devam ediyoruz. Dördüncü videodayız. Şimdi problem üç olarak sunduğumuz bir soru vardı. Hem onun çözümünü yapacağız, hem de bu soruyu niye sorduğumuz daha iyi anlaşılacak. Yani genelde derslerde çözdüğümüz problemler öylesine seçilmiş problemler değil, hep başka bir teoreme gebe. Ee, hatırlayalım, şöyle bir rastgele bir üçgenimiz vardı. Ondan sonra onun orta üçgenini çizmiştik. Orta üçgen biliyorsun orta noktaları, orta noktaların belirttiği üçgendi. Şöyle. Bu üçgene A B C diyelim. Kenar orta noktalarına da sırasıyla A üssü, B üssü, C üssü diyelim. Neydi soru? Şu üçgenlerin işte çemberi çizilmişti. Evet, şu biraz kötü oldu, neyse. Evet. Sonra ne olmuştu? Ee, A üssü, B üssü, C üssü üçgeninin köşelerini karşı kenar üzerindeki bu çemberlerin değme noktasına birleştirmiştik. Yani <clears throat> şu, şu, bir de şu. Evet, şu. Öncelikle bir soru sormuştuk. Bunlar kesişir mi? Kesişiyorsa o kesişme noktası e, asıl üçgenin e, ya neresidir, değil mi? Öyle bir soru sormuştuk. Şimdi öncelikle bakın. Öncelikle şunu bileceğiz gençler. Ee, şeyi hatırlayın. Bir üçgenin orta taban üçgeni çizildiğinde oluşan dört üçgen birbirinin tıpatıp aynısıydı. Değil mi? Hatta büyükle bire iki oranda benzer. Yani bak şu üçgenle en büyük üçgen benzer. Bunu özellikle söylememin nedeni ne? Şu küçük üçgen olsun, taralı. Şu da büyük üçgen olsun. Şimdi gençler, yani bu, bu bunun iki katı olsun, tamam mı? Pek benzemese de. Şimdi atıyorum. Bu tamamen bunun büyüteçle büyütülmüş hali. Yani e, küçükte bir kesen ikiye üç oranında bölmüşse, e, büyükte de burada dört altı olur ama gene ikiye üç oranda bölmüş olur, değil mi? Yani oran bozulmaz. Şimdi e, ve şu üçgende en büyük üçgen bire iki oranında benzer ve hani perspektif, yani aynı yöne bakıyorlar. Peki şu çizdiğim çizgi şu küçük üçgende şey değil mi? George'un kesen değil mi? Çünkü bir köşeyi karşı kenar üzerindeki iç teğet çemberin değme noktasına götürüyor. Böyle olduğunda, yani büyük üçgende bunu yapsaydık, büyük üçgende yapsaydık bunu, şöyle yapsaydık yani. O zaman U eksi B bölü U eksi C çıkmayacak mıydı? O zaman, o zaman burada da o oran aynıdır. Burası U eksi B'nin yarısıdır. Burası U eksi C'nin yarısıdır. Oranlarla ilgileneceğim için bölü ikileri yazmıyorum gençler.
Aynı şekilde şimdi şeye bakıyorum. Bura bölü buraya bakıyorum. Bura bölü burada şu küçük üçgende sağdakilerin oranı en büyük üçgende sorulsaydı oran değişmeyecekti. En büyük üçgeninde George'un kesenini çizseydik gençler U eksi A bölü U eksi C olacaktı. O zaman demek ki şurası U eksi A, burası U eksi C. Şimdi geldim buna. Bu üçgen büyüğün yarısı ve soldaki parçaların oranını merak ediyorum. Demek ki en büyük üçgende sorulsaydı George'un keseni ne yapardı? U eksi A bölü U eksi B oranında bölerdi. U eksi A bölü U eksi B oranında bölerdi. E, şimdi dikkat edin. U eksi A kere U eksi B kere U eksi C. Birer atlayarak çarpımlar eşit ya. Ha, demek ki bunlar gerçekten kesişirmiş bir P noktasında. Şimdi ikinci, birinci soruyu çözdük. İkinci soru. Bu P noktası hangi özel noktadır? Dikkat edin. Dikkat edin. Gençler bu iki üçgenler eş ama şimdi bunun işte çemberi şurada. Yani e, bir de ayna görüntüsü gibi bir şey var. Ayna görüntüsü gibi bir şey var. <clears throat> O zaman yani bu üçgeni büyüttüğünde A üssü B C olarak. Dikkat edin bakın B köşesinden C çıkmış, C köşesinden B çıkmış. Bunu hatırlayın. Bu da Nagel keseni değil miydi? Bakın B ve A var. A, A'ya yakın olandan B çıkmış, B'ye yakın olandan A çıkmış. Demek ki bu P noktası, demek P noktası, P noktası A üssü B üssü C üssü üçgeninin Nagel noktasıdır. İlginç bir problem. Evet. Ve dedim ya hayırlara vesile olacak şimdi. Evet. Çok çok önemli bir teorem şimdi. Hatta bunun önemi kendisinden kaynaklanmıyor. Buradan dolayı bulacağımız e, teoremden kaynaklanıyor. Gelecek beş beş nolu videoda Nagel doğrusunu anlatacağım. O doğruyu anlamak için e, yani illa gerekmiyor ama çok yardımcı. Peki. Şöyle şöyle bir şey. Teorem diyor ki, gerçekten ilginç. Bu P noktası aslında en büyük üçgenin de iç teğet çemberinin merkezidir. Bir üçgenin bir üçgenin orta üçgeninin Nagel noktası o üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir.
<clears throat> Kanıt. Sadece bir şeyi hatırlatacağım gençler size şu sağda. Mesela bir üçgende eğer bu kenar ortaysa biliyorsun ağırlık merkezi şeye e, ikiye bir oranında bölüyordu değil mi? Yani böyle olursa x bölü y iki bölü bir'di. Peki daha önceki derslerimizden gene hatırlayın. Eğer bu iç açı ortaysa e, I da bunun üstünde yer alıyordu. Ve buralar her zamanki gibi şöyle diyelim. Buraya B, buraya C, bunun tamamına da A diyelim. Eğer böyle olursa x bölü y neye eşitti? X bölü y B artı C bölü A. Bu hatırlatmamı yapayım. Şimdi, şimdi şu orta taban olsun. Yani isimlendirelim A, B, C diye. Şu, şura A üssü olsun. A üssü. Bura B üssü. Burada C üssü. Tamam. <clears throat> Şimdi gençler. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şurası hani dur bir dakika. Bir dakika şöyle göz kararı yanlış bir yer işaretlemeyelim de. Aşağı yukarı. Heh. Şöyle diyelim. Heh, böyle. Burası şey olsun. Buradaki P noktası olsun. Tamam mı? P noktası. Yani orta üçgenin orta üçgenin nagel noktası olsun. Ve A'dan A'dan ve P'den geçen bir doğru çizdim. Ha, derdim ne? Bunun mutlaka e, iç açıortay olması gerektiğini göstereceğim. Tamam mı? Onu da neyle göstereceğim? İşte şunu onun için yazdım. E, şu sağ tarafa A üssü diyelim. Buraya da e, atıyorum W diyelim. Dolayısıyla A P bölü P W'nun B artı C bölü A olduğunu göstereceğim. Aynı şeyleri B ve B P ve C P için de yaptığımızda e, onu destekler nitelikte çıkınca A diyeceğiz ki o zaman P gerçekten iç teğet çember merkeziymiş. Peki. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şunu çizmedim ama çizildiğini farz edin. Madem ki burası nagel noktası. Burası nagel noktası.
Şunu çizersem <clears throat> Nagel noktasının Nagel noktası hangi oranda bölüyordu? Hatırlayın. Onu da hemen hatırlatalım. Eğer şurası Nagel noktasıysa A, A B C üçgeni için. Evet. Şimdi x bölü y neye eşitti? X bölü y A bölü U eksi A değil mi? Hep bunları, o problemleri hep bak kullanıyoruz. <clears throat> O zaman o zaman ee, bakın şurası A K ise burası burası U eksi A K değil midir? Değil mi? Şöyle ki hocam ama o büyük üçgendeydi, bu yarısı fark etmez ki. Oranlar yani en büyük üçgenin kenarları A B C de bu üçgenin kenarları da A bölü iki, C bölü iki, B bölü iki işte. Yani aynı üçgen. Ve gene bakın orta taban tabana paralel olduğundan bakın şu taradığım yerde bir kelebek var. Burada bir kelebek var. Dolayısıyla burayla buranın oranı U eksi A bölü A ise burayla buranın oranı U eksi A bölü A. Yani buraya U eksi A T dersek burası da A T olmaz mı? Diğer yandan gençler orta taban tam bu üçgenin ortasında değil mi? Yani bu mesafeyle bu mesafe aynı değil mi? O zaman U T eksi A T ile U T eksi A T ile A T'yi topla U T. Bakın buraya da U T kalır. Heh, şimdi şeye bakalım. A P bölü P W'ye bakalım mı? A P bölü P W. U T eksi U T eksi A T. Yani iki U eksi A T bölü bölü. Bura ne? A T. T'ler sadeleşti. Bakın iki U eksi A bölü A çıktı. E, iki U da biliyorsun A artı B artı C. A'sı gitti, B artı C bölü A. Tam da istediğimiz gibi. Dolayısıyla A P bölü P W için bunu bulduk. Aynı işlemleri B'den e, yaptığınızda A artı C bölü B çıkacak. C'den yaptığınızda A artı B bölü C çıkacak. O halde ispat tamamlanmıştır. P noktası, yani A üssü B üssü C üssü için P noktası, A üssü B üssü C üssü için P noktası eşittir A B C için I noktası. Evet. Umarım anlaşılmıştır. Ee, bu bunu anlamaya gayret edin. Bir sonraki videoda bunu kullanacağımızı düşünüyorum. Peki beşinci videoda görüşmek üzere.